Sizin de yani buraya çıktıysanız mutlaka bu gençliğin tereddütlerini giderecek projeleriniz olması gerekir.
Üzerinde çalışıyoruz.
Olmazsa olmazlar arasında olması gerekir Sayın Başkan.
Elbette, elbette eğitim alanında projelerimiz var. İstihdam alanında projelerimiz var.
Liyakatimiz.
Yatırım alanında projelerimiz var.
Oğlum bak bu adama iyi bak.
Özellikle bu
Bu adamı önümüzdeki inşallah 10-15-20 sene görürsün. Nasıl biz Erdoğan'la büyüdük, sen de bundan büyüyeceksin.
sağlayacak hem ekonomik olarak o insanların öz projelerimiz var.
Ne diyorsun?
Bunların hepsini seçim sürecinde zaten anlatacağız.
De söyle yine.
Bir şey demiyorum.
Demin söylediklerini söyle.
Yani burada mevsimler başlarsa bir yarım saat her bir projeyi anlatmam lazım.
Ne söyledim ki? Aa!
Vaktimiz olduğunu düşünmüyorum.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Şimdi kadro meselesine gelelim.
Bir tek bilgisayar.
Bu arada bir Türkiye İttifakı çatısı oluştu.
PlayStation mi oynuyor? Aha, yakaladık Sinan Oğan'ın açığını yakaladık. Sadece PlayStation oynuyormuş Sinan Oğan.
Ve birçok siyasi parti bu çatı altına giriyor.
Arkasında da 3 tane televizyon dolu.
Bu çatının birincisi tabii orada ciddi kadrolar var.
Ha. Şimdi iftira.
Her bir partinin içerisinde ciddi kadrolar var.
Sinan Oğan'a çok iftira atılıyor. Yeni iftira eklendi buna. Bu da PlayStation oynaması.
İkincisi Türkiye'de diye müracaat eden çok değerli insanlar var.
Çünkü de PlayStation'ı bile yoktur adamın.
Onlarla görüşüyoruz.
Ne?
Onların içinden seçiyoruz.
PlayStation'ı bile yoktur bence.
Bir tanesi var o zaman.
Üçüncüsü tabii mevcut şu anki kadroların içerisinde çok vatansever insanlar da var.
<laughs>
Konuş.
O zaman bir tanesi olur.
Hala yandaş olmaya direnen kadrolar. Onlarla da. Dördüncüsü yurt dışında çok değerli kadrolar var.
Bir de dev televizyonu var.
Maalesef Amerikalısı, Kanadalısı bedavadan bunlara sahip oldu.
O değil de bu bir saatlik, hatta 1,5 saatlik
Onları davet edeceğiz. Beşincisi
1,5 saatte çek.
bir program. Doktor Sinan Oğan sadece ülkücüler ve Türk milliyetçileri değil.
ben liyakat sahibiyim deyip kendisini ispat eden herkese kapımız açık olacak.
Bir dakika, neymiş?
Git şundan referans getir. Git partiye, şu an partiye üye olmadan çöpçü olamaz.
Sinan Oğan Cumhurbaşkanı adayı. Cumhurbaşkanı Türkiye'ye geldiği noktaya baktığımız yok.
Çöpçülüğü şey yapmak için demiyorum. Yani partiye, yani AK Parti ilçe teşkilatları diyor
Neyse, ana şeyi bulamadım şimdi burada ama.
Bu zaten annemin evini.
ki git AK Parti'ye üye ol, ondan sonra bu geçici 8 aylık işler
Baba.
Neyse, bu programı mutlaka izleyin.
var ya, AK Parti'ye üye olmadan oraya
1 saat
Baba.
giremiyor.
48 dakika.
İş kurun,
O yanda yukarı çıkınca biraz şeyler mi oluyor testin içinde?
Ya bu bütün siyasi partilerde var Sayın Başkan.
bunu kaldıracağız.
Sinan Oğan'ın daha iyi
Yani sadece
Belediye
tanıyacaksınız.
AK Parti'nin avukatı değilim.
yani şu an AK Parti iktidar
De bu yapılıyor.
Bakalım.
Belediyelerde yanlış, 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 yanlış.
Belediyelerde de bu yapılıyor. Ben şahit oldum yani buna.
O yüzden bağımsız Cumhurbaşkanlığı adaylığımız kıymetlidir. O yüzden bağımsız olacağız.
Sesini kıssanıza.
Git şuraya kayıt ol, git buraya kayıt ol değil.
<laughs> Konuş.
Liyakatli misin kardeşim?
Ne diyeceğim?
Liyakatlıysan gel. Geçmişte AK Parti'de miydin? Şimdi CHP'ye mi oy veriyorsun?
Dünyanın en güçlü kişisi var
Yarın İYİ Parti'ye mi oy vereceksin? Öbür gün Zafer Partisi'ne, hiç önemli değil.
Lego'dan.
Liyakat sahibi ol, işinle siyasi görüşünü birbirine karıştırma.
Getireyim.
Bunu sağladığın zaman zaten Türkiye'de, ya Türkiye kadro
Hı?
Ne?
ambarıdır. Doğru kullanırsa.
İnsanım.
Türkiye'de çok değerli kadrolar var.
Götür.
Getir diyor.
Ama hepsi ötelenmiş.
Ya da bu arkadaki bütün setler.
Liyakatsizler çünkü tercih ediliyor. Neden? Çünkü adamın tek liyakatı üsttekine içeri gözüküyor. Parti hakkını. Bunu kaldırdığınız Zaman zaten yeterince fazla olmuş.
Bekle daha.
Bir şey sorabilir miyim? Efendim, diyelim ki Cumhurbaşkanı oldunuz.
Şimdi.
Tabii ki ülkemizin kırmızı çizgileri var malum.
Şimdi.
Özellikle anayasanın ilk dört maddesi çok önemli maddedir.
Kılıcı nerede bu?
Bir ara bir şey yaptılar böyle bir muhabbetlerine döndürdüler.
Düşmüştü.
Siz bu ilk dört maddeyi koruyabilecek misiniz?
Marın keyfi.
Vatandaşımıza bu güvenceyi veriyor musunuz?
Marın keyfi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Arı o arı.
O duvarda diyorum.
Görüşlerinizi
Kesinlikle ve Türkiye'de güzel bir önemlidir. Aslında vatandaşın istediği yapılır. Kimsenin inancına karışmayacaksın. Kimsenin düşüncesine karışmayacaksın.
Uğur böceği.
İnsanlar yorulmayacak. İnsanlar yorulmayacak.
Bu kim için Batu? Buraya niye koydun bunu?
İnsanlar birileri eleştirebilecek.
Ayşe'nin içine
Hakaret elbette.
Türkçesi ne?
Sincap.
Sincap.
İnsanların
Sincapımız eksikti bak. Sincapımız geliyor artık yemek yiyor burada.
her zaman götürmesi
Ne güzel.
Uçabiliyor bak.
önemli.
Uf, uçtu kaçtı.
Finansın istediğine, istediği cemevine giden cemevine gitsin, camiye giden camiye gitsin.
Bir de burada arabam var.
Yani insanları böyle
Çok sessiz oldu şimdi de. Uyuyor yukarıda.
Değil.
Ha?
Arabanın ikinci bölümü.
dinine göre, ırkına göre, kökenine göre ayırmayacaksınız. Yani dünya nerede ya? Ya dünya şu an nelerle uğraşıyor?
Komple toz içinde.
Biz nelerle uğraşıyoruz ya? Ya yurt dışına gittiğimde hakikaten bak şunu çok merak ediyorum ve bakıyorum.
Çünkü camın orada, camın orada olduğu için tozlandı.
Dillerini bildiğim kadarıyla televizyonlarını izlemeye çalışıyorum. Gazetelerini okumaya çalışıyorum.
Bu da drone.
İnsanlara kulak vermeye çalışıyorum. Bu ülkenin gündemi ne? Geliyorum bir de bizim gündemimize bakıyorum.
Hadi görüşürüz, tamam. Ben devam izleyeyim onu.
100 sene geriden takip ediyoruz ya. Hocam dünya demişken çok iyi bir gelmez.
Yapıyor.
Konuşmadık.